Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan'ın kız kardeşi ve küçük yeğeninin en tatlı görüntülerinden, en özel karelerinden yepyeni bir video ile daha yine sizlerle beraber. Halil İbrahim Ceyhan'ın kız kardeşinden özel paylaşımları ve Emanet dizisinin setinden paylaştığı en güzel kareleri sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.